<laughs> Ya bugünlerde bir tavuktur gidiyor ha git. Evet. Al bakayım oğlum, ye ye. Binbaşıya verdiğim tavuk örneği nasıl daha git? Muazzam da öyle değil ha? <laughs> Ya yani kimin aklına gelirdi Stalin'in bir tavuğunun olacağı ha? <laughs>
Çok ilginçti Heval gerçekten.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Siz ikiniz bu taraftan. Hadi sen benimle gel. Bu gelenler korucu mu oğlum?
Bilmiyorum Heval.
Hayır yani tabur böyle gelmez. Yani bunlar olsa olsa...
Azrail Miro! Azrail!
Temiz komutanım. Temiz komutanım. Komutanım temiz.
Tavuk fıkrası hala komik geliyor mu lan?
İşbirliği yaparım. Bilirsen ben kara kutuyum ha.
Açacağım senin kutunu. Tavuk işi hala komik mi dedim lan?
Değildir.
Stalin ha? Tavuk ha? Şu şehidin kardeşi nerede ulan?
Bilmiyorum. Bana göstermediler. Hakikat bilmiyorum ha.
Nerede dedim lan?
Ya bilmiyorum ha.
Çıkar la pabuçlarını.
Ya yapma.
Çıkar lan!
Hazır mı lan Stalin'in tavuğu?
Yapma Mevlüt Binbaşı.
Abi adam içtimada falaka falan deyince ben öylesine söylüyor zannettim. Gerçekten yapıyor.
Bence bu adam hiçbir şey öylesine söylemiyor abi.
Çocuğuna gitmedi ya. Gördünüz mü?
Şş, susun lan, kalkıyor.
Söyle ulan şerefsiz. Şehidin kardeşi nerede?
Bak seninle bir anlaşma yapabiliriz ha Mevlüt Binbaşı.
Yok. Anlaşma yok. Anlaşma yok.
Ula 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 ula.
Falaka var. Falaka var.
Binbaşı vurma. Kurban olayım vurma. Ula ula ula. Binbaşı ula canım vurma. Vurma ula. Ula ula ula. Vurma. Kurban olayım vurma.
Yolla. Yolla bu çocuğu gitsin.
Hayır.
Ya Necla. Miro'yu telsizden koyunlar gibi melerken dinledim. Bu çocuk yüzünden koca taburu üstümüze çekeceksin. Sınır dışına çıkmak zorunda kalabiliriz. Sonra bunu yukarıya anlatamazsan.
Sen ne zamandır Miro'ya acır oldun ha?
Ya Miro umurumda değil. İsterse cehenneme kadar gidebilir. Ama buraya gelecekler diyorum sana. Bu çocuk için değer mi? Ya kim bu çocuk? Asker mi? Subay mı? Memur mu? Nedir yani? Bırak gitsin. Hiçbir anlamı yok.
O çocuk benim ilçe sorumluma kurşun sıktı.
Evet. Yani bana. Ve ben sana diyorum ki yolla gitsin. Bırak. Bak. Gırtlağımıza kadar pisliğe bulaşacağız. Bırak gitsin. Seyfi.
Buyur abi.
Çocuğu hazırlayın. Yürüyebilecek duruma gelsin. Hadi.
Tamam abi.
Komutanım, konuştum. Bırakıyorlar. Eğer acele ederlerse gece çökmeden gelir.
Bu piç olacak.
Bırakacağız komutanım.
Niye? Vuralım it oğlu iti. Para mı isteyecekler?
Bırakacağız dedik ya komutanım.
Muzo! Bir çay bulun oğlum bana ya.
Emredersiniz.
Badi.
Heh.
Bizim nöbet ne kadar sürer?
Niye sordun?
Hani böyle nöbetin sonuna doğru sallanmaya başlıyoruz ya.
Ee?
Ben bu lavuğu vuracağım. Komutanlar bir şey derse eğer yorgunluktan, uykusuzluktan ben bunu doldur boşalt bidonu gibi gördüm derim ha.
Hiç fena fikir değil lan aslında.
Ya da şey yapalım. Düşmüş de kafasını yere çarpmış gibi.
Yok o olmaz. Herif zaten yerde.
Bu lavuk benim kafama silah dayamıştı. Hatırladın mı lan beni?
Hiç unutur muyum esker?
Ya biz niye böyle rafine şeylerle uğraşıyoruz ki? Ben bombanın pimini çekeyim, vereyim bunun ağzına yutsun. Ondan sonra da bum.
Senin kulakların ne güzel esker. Seni yaramaz esker.
Ne dedin lan sen? Sen ne dedin lan? Ne dedin lan sen? Ne dedin lan? Ne dedin lan hala kulak mı diyorsun? Kulak mı diyorsun lan? Kulak mı diyorsun hala? Kulak mı diyorsun lan? Kulak mı diyorsun lan?
Sait! Tamam lan!
Hala kulak mı diyorsun?
Tamam! Dur lan dur! Dur lan! Düzgün tutun nöbetinizi.
E bu bala bizim bala.
Kamil, Murat, koşun abi.
Tamam Sinan. Tamam geçti abicim. Al iç bakayım.
Sinan yavaş. Çok içme birden. Yavaş.
Sinan, iyi misin? İyiyim. Hadi abi oyalanmayın, hadi.